Evet, şimdi arabanın içinde yatağımızı yaptık. Fransa Bellegarde'dayız şu an ve Paris'e doğru yola çıkacağız. Fransa sabahlarından herkese günaydınlar.
Pompacı Mustafa.
Buraya verdi ha.
Pompacı Mustafa. Avrupa'da benzin aldık. Flix 50 euro. 50 euro ödedik.
Dolduruyor şimdi azalttı.
50 euro ödedik. Tam 50 euro ödedik. 28 litreye yakın Benzin aldık.
Hop, bitirdim.
Evet, 28 litre benzin aldık. Dökme dökme istedim. 10 lirayı döktü, ne var ne yok. Yani.
Evet, durum raporu 4.
Neredeyiz?
<laughs> Arkamızda sanki gözüküyor gibi ama gözüküyor. Çek bakayım şemsiyeyi. Oo. Şu an Fransa Paris sokaklarındayız. Arkamızda kaldı şu an. Arabaya doğru yürüyoruz. Park ettiğim üzere. Telefonun şarjı azaldı. Şuraya geçeyim.
Evet.
Ah.
Evet. Evet. Oğlum rezillik la.
Neyi rezillik?
Aslında rezillik de sayılmaz. Buranın yağmuru ayrı güzel, güneş ayrı güzel.
Yok lan, neresi rezillik ya? Şu şemsiyeyle fotoğraf çekiniyorsun. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Bu arada bayağı bir
Evet arkadaşlar, şimdi Fransa Paris sokaklarındayız. Saat 19.24 Fransa saatiyle, Türkiye saatinden bir saat geri. Akşam birazdan hava kararacak. Biz de Eyfel Kulesi'ni şu an geziyoruz. Fotoğraf çekilmek için birazcık daha uzaklaşacağız. Ondan sonra da ördek yemek için bir lokantaya oturacağız. Buranın ünlü yemeklerinden bir ördek yiyeceğiz. Çok hava birazcık yağışlı. Hava şu an derecesini göremiyorum ama ortalama bir 15 derece sıcaklığı var. Arabayı arkaya bıraktık. Arabayı arkaya bıraktık. Birazdan fotoğraf çekimlerimizi bitirdikten sonra tekrardan döneceğiz. Herkese selamlar. Hadi.
Evet, yer Paris. Etimiz biftek.
Une grande potato plate, une grande pétillante et
Şöyle etrafı göstereyim. Sabah uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Kruvasan yedik bir kafede kahveyle beraber. Şimdi de Paris sokaklarında geziyorum. Birazdan Eyfel Kulesi'ne doğru gideceğiz. Orada bir fotoğraf çekme seansı olacak. Bir de Louvre Müzesi'ne gideceğiz. Arabayı 2'ye kadar almamız lazım. 2'den sonra Louvre Müzesi için yola çıkacağız. Buraya 5 kilometre uzaklıkta ortalama. Ondan sonra da akşamleyin ya Köln ya da Belçika, duruma göre, şeye göre. Şey, burası da kitapçı. Şurada İsrail ne yazıyor? Challenge. Ha, Fransızca yazıyor. Burada Filistin destekçileri de var. Ama İsrail destekçisini daha görmedim. Yani Filistin için destek veren gruplar var. Şöyle etrafı da göstereyim. Buradaki binalar böyle daha doğrusu buranın yapısı genel anlamda şehirleşme böyle yuvarlağın etrafını dolduruyorlar böyle şeylerle, binalarla. O da böyle bir otantik bir görsel oluşturuyor. Evet, herkese bonjour. Paris'te Paris sokaklarından Eyfel'den Louvre Müzesi'ne doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Kaptanımız Mustafa AVCI şu anlık Paris sokaklarında trafikte cirit atıyor. Herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, Furkan'la ben şimdi Paris sokaklarında. Furkan'ın biraz canı sıkkın ama. <laughs>
Museum is all
Evet, Louvre Müzesi'ndeyiz. Louvre Müzesi'ne geziyoruz şu an. Etrafı böyle çok eski otantik yapılarla, gotik yapılarla desenli bir böyle saray iştahım gibi. Saray gibi, etrafı saray gibi sanki böyle. Ortasında da Louvre Müzesi'ni koymuşlar böyle piramit şeklinde. Altında da müze var. Müzede işte bu Mona Lisa'nın eserleri ve Fransa'ya ve diğer ülkelere ait tarihi yapılar vesaire var. Bugün salı günü, salı günü kapalıymış bizim şansımıza. 17 dediler. 17 euro olması lazım öğrenciye. Normalde 22 euro. Birazcık pahalı ama biz zaten içine giremeyeceğiz. Bugün kapalıymış. Olsa da girer miyiz orası bilmiyorum yani, aşağıda Mona Lisa'nın eseri varmış aslında, girilebilir ama zaten şu an istesek de giremiyoruz. Etraf şu şekilde. Gerçekten güzel yapılar var. Böyle değişik şeyler. Bu heykelleri hatta nasıl yukarı koyuyorlar?
Bir şey yapalım ya hemen fotoğraf.
Nasıl yukarı koyuyorlar valla. Birazcık şey. Neyse. Paris'ten herkese selamlar.
Meno.
Evet.
Hello everyone.
We are in Paris. We Arts Gallery and private party. Private party and Arts Gallery. Dance with me baby.